Edirne'de kentin meşhur lezzetlerinden coğrafi işaretli yirmi iki metre uzunluğunda badem ezmesi rekoru denendi.
Fatih, bazı masalar
yirmi iki Mayıs tarihinde Saraçlar Caddesi'nde saat on iki yirmi ikide Türk Mutfağı Haftası etkinlikleri kapsamında yirmi iki ustanın hazırladığı Edirne'nin plaka koduna uygun yirmi iki metre uzunluğunda badem ezmesi yapıldı. Badem ezmesi rekor denemesine Edirne Valisi Yunus Sezer de katılırken vatandaşlar badem ezmesinin tadına da baktı.
Afiyet olsun efendim, afiyet olsun. E, efendim sen de yemek değil, yaşamak için ye.
Bugün de Edirne'mizin plakasına uygun olarak yirmi iki metre badem ezmesini deniyoruz. Öğleden sonra da tava ciğer ve ciğer sarması yapacağız. Ee, bu bizim tabii e, saray mutfağı, Balkan mutfağı, Edirne gastronomi alanında çok önemli bir şehir. Ee, önemli bir mihenk e, noktası diyebilirim.
Edirne'nin plakası yirmi iki. iki iki çarpı dört. Çarpı, yani çarp dört geliyor. iki ikiyi topladığın zaman yine dört. dört dörtlük kente yirmi iki metre plakamıza uygun badem ezmesini döşedim Sayın Valim.
Bu e, rekor, rekor denemesi.
Rekor denemesinin ilk e, ayağını yaptık. Allah nasip ve kısmet ederse bunu bir kilometreye de uzatacağız.
Bir kilometre.
Evet.
Gençler yardım mı etti sana? Ha?
Gençler e, çok güzel bir şekilde onların kalpleri, ruhları Arif ustaları kazanın başında baktılar. <laughs> Aman Allah, öyle güzel bir bakışları vardı ki gönüllerinden diyorlar ki biz de bunu yaparız. Ben de diyorum aynen yaparsınız. Verdim kürekleri ellerine, bir taraftan çevirdiler, çevire çevire, yoğura yoğura bu masanın başına getirdik Sayın Valime e, ve bütün hazırına tatlı tatlı badem ezmesini yedirmek bugünün anısına kadar.
Teşekkür ediyoruz. Te- teşekkür ediyoruz.
Şeker yükleme millete. İnce kes. Hem herkese yetsin.
Ah canım, zaten hayat ince. İnce kes. Allah Allah. Allah Sayın Valim daha önce tavayı eline aldı, e, ciğeri. Şimdi ezmeyi aldı, biz yandık yani. <laughs> Maşallah.